Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün manyak bir videoyla karşınızdayız.
Arkadaşlar bugün parti oyunlarını oynayacağız İlker'le birlikte.
Party Hard.
Evet arkadaşlar, elimizde 25'er adet bardağımız var. 10'ar tane bardağımızı çizdiğimiz sıraya göre koyacağız. Bir balon yardımıyla onları aşağı devirmeye çalışacağız. Evet, balonla şeyi koyalım.
Haydi geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane bardağımızı belirlediğimiz çizgiye göre ne yapıyoruz?
İyi koyan kazanır.
<laughs> Salak mısın oğlum? <laughs> Hep bir hakaret. <laughs> Oğlum mal gibi dizmişsin.
Bu gibi mal yok baba.
Düzgün. Ben de diyorum niye hızlı dizdi ya? Kaç tane diziyorduk ya? 2, 4, 6, 8.
10 tane. Küçük bir şekilde gösteriyorum oyunumuzu.
Ben mi yanlış dizdim? Bu mu yanlış dizdi ya?
Buradan koyuyorum baba, gidiyor. Bu kadar. Bu mevzu bu kadar.
Tamam, geri koy.
Geri ver.
Oğlum niye bunun sırası şey daha önde?
Baba ne yani, metreyle ölçeyim de mi yapayım?
Sen 9 tane dizin daha.
Cetvelle mi koyayım?
Tamam 9 tane dizdim de ben daha gerideyim.
Ya önü gerisi tamam, bir tık ileriye al ya, ağlama ya.
Ya tamam oğlum işte böyle okey.
Tamam hadi hadi.
Hemen ağladın ya.
Tamam başlayalım. Evet şimdi balonlarımızı şişireceğiz ve önümüzde şunları düzelteyim. 10 tane bardak var. Onları ilk aşağı düşüren kazanıyor. Hadi.
<laughs> Dur başlayacağız mı?
3.
Heyecanlandım.
Hayır hadi. 3, 2, 1. Kazandım, yine yaptın.
Baba bir yerde güldüm ya.
<laughs> Yine yaptı. Ama yine kazandım.
Hile yapmadım ya.
Oğlum ben güldüm, ben direkt mi?
Ben de güldüm ya, ben şişiremedim iki sefer.
Ah çok yoruldum. Ah. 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 Evet arkadaşlar.
Taktik vardı, bu taktikti benim. En çok şişirecektim, o direkt başta ben yavaş yavaş böyle yapacaktım.
Gel buraya gel.
Ben ne oldu anlamadım, gülmeye başladım.
Ah, bu güldürdü bir ara beni. Evet arkadaşlar, ilk turun, ilk oyunun galibi ben oldum. Böyle çeşitli çeşitli oyunlarımız var. İkinci oyunumuza geçelim.
Arkadaşlar kuleyle alakalı iki farklı oyunumuz var. Şimdi ilkini göstereceğiz size. İlk önce gördüğünüz bardaklarla şöyle kısa bir göstereceğim. Hemen ki en azından bir fikriniz oluşsun. Şöyle şu şekilde kuleler yapmaya çalışacağız. Ondan sonra düzeltiyorum.
Ondan sonra
Ondan sonra da şu şekilde yapacağız. Yani işte böyle devrildi mesela, ne yapacağım?
kuleleri toplayacağız.
Hızlıca onu düşen şeyin üstüne
Alacaksın, direkt alacaksın.
En son
koyacağım.
Böyle yapacaksın, toplayacaksın.
bitir. Anladın? Kral.
İlk başta bitiren kazanır.
Ne dedim? Kazanır.
3, 2, 1, başla.
2, 3, 4.
Sessiz ol lan.
Belki matematiğim yok. Lan oğlum ya.
Düşme.
Düşme sana muhtacım.
Oğlum ben yanlış yaptım.
Tamam bitti. Baba bundan bahsediyorum işte be.
<laughs> Allah çarptı. Allah çarptı direkt.
Ne kodum seni ya uyuz.
Ya oğlum nasıl ya?
<laughs> Bir şey var ama ben çözemedim.
<laughs> Bu benim mi? Benim mi?
Değil mi? 2, 4, 5 benim ya bu.
Bu benim mi?
Baba ben ellemedim dur.
<laughs> Benim bitti. Bir dakika, bir dakika. Bir saniye.
Benimki olmuyor. Tamam doğru.
Hadi hadi bekleyeceğiz mi ya?
Benimki de bir oldu, ben çözemedim.
İki tane koymuş.
<laughs> Yok 2, 4.
2, 4, 5.
İki tane koymuş üst üste.
<laughs>
Baba onunla ne alakası var şimdi?
Neyse tamam bitir. Allah çarptı aynı anda, gördün mü? Direkt. Arkadaşlar ikinci turun galibi benim. Durum 2-0 oldu. Şimdi direkt ikinci şeye mi geçelim? İkinci kule oyununa mı geçelim?
Evet, ikinci kuleye gidelim. Orada biraz daha sinirleneyim.
Evet arkadaşlar. <coughs> Gitmiyor.
<laughs> Onur bozuldu. <laughs> Ben devam edeceğim. <laughs>
Vallahi gitmiyor. Evet arkadaşlar şimdi ikinci kule oyunumuzdayız. İlker gösterecek, ben anlatayım.
Ufak bir göstereceğim. Şöyle bu şekilde 8 adet.
Bu şekilde koyuyoruz üst üste. 8 adet mi?
8 adet bende.
Tamam böyle bir düz bir ters. Şu.
Neyse devamını getirmeyeceğim.
<clears throat> Öleceğim.
1, 2, 3, 4, 6 tane 5 tane falan koymuş oldum bile.
Ben bunu hiç denemedim.
Ben denedim ama başarılı olamıyorum çünkü.
3, 2, 1, başla.
Böyle değil mi lan? Bak şimdi. Yapma. Ben değiştireceğim abi.
Uzaya kadar dizeceğim amına koyayım. Uzaya kadar dizeceğim. Bu son mu? Gürcü. Son değil mi? Nasıl lan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 neyse.
2, 4, 5, 6. Aa!
Ellemesem daha iyi ama.
Abi saçma bak. Benim bazıları saçma çıkıyor bunların ha.
Peki elime yapışması?
2, 3, 4, 4, 5,
Ben kaybetmeyi bekliyorum ya kısacası. Elime yapışıyor.
6, 7.
Gitti gitti o, gitti o. Gitti bak.
Ben bunu yaparım.
Toparlanmaz da o şimdi bak.
<laughs> Yapma. Ya ne kadar saçma iş ya. 1, 2,
Baba biz sandalye alalım, biz akşama kadar buradayız.
3, 3, 4,
Elime yapışıyor kanka be.
4, 5, 5, 6,
<laughs> İki katlı devirdim gücü, gördün mü?
7.
8, 3, 2, 1. Winner. Evet arkadaşlar, durum 3-0 oldu. Önceki oyunun galibi de ben oldum. Şimdi yeni oyunumuz 5 yatay, 5 dikey. İlker'in gösterdiği gibi 5 yatay, 5 dikey dizeceğiz bardaklarımızı.
Ezan okunuyor.
Ondan sonra tek elle en hızlı toplayan kazanır. Ben de diziyorum o zaman hemen. Şöyle. Ben daha iyi dizdim bu arada.
Onur kazandı bu oyunu. Çünkü sen çok birleşik dizdin, bir toplamaya dağıtacak.
Yok kanka ben şey yapacağım, halledeceğim.
3, 2, 1, başla.
Ver lan şunu.
Baba elim yetmedi.
Yine kazandım. Yine kazanıyorum. Görüyorsunuz sinirler gerildi. Evet İlker Bey. <laughs> Abi çok iyiyim be. Yes.
Ben öndeydim, o bardak düştü. Nasıl yaptı? Hile yapmadım hiç.
Yere düştü, aldı, koydu hizaya, geri başladı.
Yemin ederim bile yapmadım. Ben aldım bir de hizaya koydum ha.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi durum 4-0 oldu. Yine ben kazandım. Mükemmel bir performansla. Böyle parti oyunlarına beni çağırmak istiyorsanız telefonumu özelden isteyebilirsiniz. Instagram'dan takip ederek. Evet arkadaşlar, şimdi ilk ben başlıyorum. 10 tane bardağımı dizeceğim. Balonla birlikte karşı tarafa en az sürede taşımaya çalışacağım. Hemen dizmeye başlayayım.
3, 2, 1 başla.
Bardağı tutmak yok.
Baba ele çarptı tekrar bu.
Tamam, bir dakika. Bir daha mı yapayım?
Bu kazanma kazan.
Allah seni var ya. Bu ne oğlum?
Arkadaşlar bir tane getirdi.
<coughs>
<laughs> Buna koydum ya. <laughs> Şimdi gülecek zaten, kendi kendine yapamayacak. <laughs> İçine al. Düştü.
Bunu alacağım.
Sayılmaz, biter.
Alırım öyle ya. Alırım.
Ben alırım.
Ben alırım, bana ne?
<laughs>
<laughs> Abi aşağı düşerse de ben iş yapamam.
Baba sen direkt elen be. He?
Böyle bir şey var mı abi?
Sen direkt elen istersen.
Oyunu ben yapıyorum sana ne?
2 dakika oldu çünkü.
Hı?
<laughs> 2 dakika oldu.
Sen ne gördün oğlum? Oğlum ondan çok fazla. Çok fazla.
O elini ama senin ha.
Küfür etme videoda.
Eline dokunduğun
Yok ben sanırım bu ne?
aşağı düşüyor. Ya oğlum bu ne yapıyor ya böyle?
Ciğerim tutmuyor.
Arkadaşlar 1,5 dakika oldu. Hile yaparak bir şekilde getirmeye çalışıyor. Götü çıktı zaten.
Çok kötüyüm.
<laughs> Düşürerek bunu mesela eliyle alacak.
1 dakika 50 saniyede yaptım. Şimdi İlker'in sırası.
Arkadaşlar 1 dakika 50 saniyede yaptı Onur.
Bek süreyi. He, tamam.
Durum 4-0. Ve şimdi sıfırladı ve ben başlıyorum. Başlatalım.
Hadi 1, 2, 3 başla. <laughs> Yamuk aldı ya bir de. <laughs> Hile yapıyor diyordu. Şimdi kendi hile yapıyor eliyle. Evet, ikinciye getirdi. Çok ağır ilerliyorsun. Şimdiden 17 saniye oldu. Üçüncüye getirdin. Çok güzel, devam.
El kullanmıyor.
El kullanmıyorsun vay. Ben bir de oraya dizdim ha. Sen dizmiyorsun şu an. Düşürmüyor. <laughs> 30 saniye oldu. Evet. Mantıken geçemesi lazım. Evet, 50 saniye oldu. Hızlanmam lazım. Hadi İlker. Çok güzel hareketli aldı. Çok rahat. <laughs> İstersen dizmeyebilirsin. Ben hata yapıp dizdim mesela. 46 saniye. 50 oldu. Rahat geçecek yani.
Allah.
1.50 ne ya? Ben 2 dakika ya.
Daha aşağı oynata geçiyor.
<clears throat> 1 dakika oldu. Onun sen 15-15 saniye. Yok yine olmuyor ki oğlum, 1,5. <laughs> Hayırdır birader? Simay benim karım lan. 1.12, 1.13, 1.16, 1.35. 50-57 yer sürecin sürekli ben burada. <laughs> 1.57, 1.58. Son 1 saniye. <laughs> 1 dakika 31 saniye. Evet arkadaşlar. 5. oyunumuzun da galibi İlker oldu. Ben 1 dakika 50 saniye, İlker 1 dakika 31 saniye ile İlker önde getirdiği için İlker 1 puanla aldı. 4-1 durum. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdiki oyunumuz XOX oynayacağız. XOX de şu şekilde olacak. Masanın kenarına bardağımızı koyuyoruz ve şöyle durdurmaya çalışıyoruz. Nasıl durduruyor? Nasıl durmuyor?
Şu şekilde duracak.
Evet, şu şekil. Şu şekilde durduktan sonra ben X oluyorum, tamam mı? Şuyum. Sen de O'sun.
Tamam.
3, 2, 1, başla.
Nasıl ya? Abi nasıl ya?
Yapmamıştım ya.
Bitti arkadaşlar, bu kadar.
Ben de yapmıştım. Evet arkadaşlar, İlker kazandı.
Evet arkadaşlar, bu turu ben kazandım. Bu tur son oyundu. Bu oyun son oyundu. Bu oyunda ben kazandım. Totale bakarsak Onur 4-2 yendi. Bu oyunun, videonun galibi Onur olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve aşağıdan yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.